Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugünkü dersimizi sizle beraber yapmak nasip de varmış. Diyalogdan devam ediyorduk. Okuyalım. Mâzâ tedrusu Şeyma? Şeyma ne okuyor? Hiye tedrusul hendese. Şeyma mühendislik okuyor. Eyne teskünü Şeyma? Şeyma nerede oturuyor? Sekene fiilini kullandı. Bayana göre kullandı gördüğünüz üzere. Hiye teskünü ma'a ehliha fi İzmir. İzmir'de okuduğunu söylüyor. Ehliha. Buradaki he onun ailesine bir izafe. Hel beytuhum garibun minel camiah. Evler üniversiteye yakın mı? La beytuhum ba'idun anil camiah diyor. Hayır, üniversiteye evlere yakın değil diyor. Sayfanın 3 defa tekrarı ödevimiz. Muhabbet edelim. Nasibimize hangi beyit gelir? Diyor ki, bir kezden o oldum ahi, benden umut yoktur bana. Kendinden ümidi kestiğini görüyoruz ama bir aşık kendinden ümidi neden keser? Okuyalım. Ben o isem pes o hani, ben bu sırra eremezim. Bu beyit mısra ile birlikte görüyoruz ki aslında kendinden ümit kesmemiş. Sadece bir sorunun cevabını anlamaya çalışıyor. Ben o isem pes o hani, bu sırrı çözemediğini söylüyor. Kendini onun yerine sayma değil. Kendini onun yerine görme veya o olma değil. Büsbütün kendini bıraktığı zaman kimsenin hakikat arayışında bulduğu sırrı bahsediyor. Aslında ne yaptığını biliyor. Bu yüzden ben bu sırra eremezim diyor. Ne yaptığını bilmeyecek olmuş olsa bunun sır olduğunu bilmezdi. Sır, camın üzerinde nasıl ki sır olur da aynı olur. Hazreti incede. Dostlar öğüt verir bana, git var onun yakınından. Daha yakın varam meğer, oradan ayrık varamazım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Dost olarak gördüğü kimselerin hala kendisine tavsiye verdiğini, buna binaen dostlarının kendisinin bulunduğu yeri göremediğini söylüyor. Onlar benim nerede olduğumu bilmiş olsa bana daha yakına git diye öğüt vermezler. Çünkü ben daha yakına gidecek kadar bir yerde değilim. En yakınındayım diyor. Bu Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Hazretleri'nin bize mukarrebun diye bahsettiği kimseler. Mesela kitabı önden verilen kimseler. Neden tefsiri açıp bir aşık mesela duramaz, bakar. Kitabı önden verilen kimseler kimdir? Şerhler var, şerhlerin şerhi var. Tamam, kitabı sağından verilenler anladık, müminler. Önünden verilenler peygamberler, veliler desek bile kitabın verilişi veya kitabın verilişiyle kişinin kendini hesabı çekmesi halinde her anından hesabına çekilmesi hali var iken kendi kitabını ona niye veriyorlar? Yani için içerisinden çıkılmaz sorular soruluyor gibi görülse de aslında kişinin kendi içerisinde bulunan hakikatini uyandırmasına vesile olmaya çalışıyoruz. Belki de biz de ne yaptığımızı aşktan yana yapıyoruzdur. Bir iddia ile yapmıyoruzdur. Değmeler ey der Yunus'a. Hazret son beyitte buraya kadar anlamış kimselerle anlamamış kimselere ayırt ediyor gibi anlayamayanlara değmeler diyor. Hani değmeler yani sıradan olan kimseler. Değmeler der ki diyor Yunus'a sıradan olan kimseler katlan bugün yarın diye diyor. Sen diyor işin zor, sabret. Yani bir yandan sıradan olan kimseler oku bakalım hocam, okuluna git, dersini yap, tesbihini çek, namazını kıl, Allah den, bize de dua edin. Bugün yarın bunlara sabredin. İnşallah ahirette cennete gireceksin sen, ben inanıyorum der. Halk ehil gördüğü kimselere böyle söyler. Ya hani cehd edeyim bugünümü yarınını er görmezim. Halk beni bir şeyi menfaat için yaptığımı zannetmesine binaen ben bugün cihattayım, cehd ederim diyor. Yarın için değil, yani bir kaygı ile, ahiret ile bunu yapmazım diyor. Galiba. Ödevlere riayet edelim ve bu hurmetil Fatiha. 3 defa tekrar olarak, sesli olarak tekrarıydı. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.